Saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
İnşallah o güzergahta eski devir arkadaşlar, teşkilat mensubu kardeşlerimizin, onun dışında yine bu birime bakmak. Bu anlamda
Çok güzel bir programla Ordu'yu bütün Türkiye'ye, dünyaya tanıtmak istiyoruz. Sabah siz nasıl ki Ulubey'de
Namazı kıldım ya çocukluğumuzda.
tamam. Asfalt, ondan sonra kaldırım, çöp. Bu belediyenin su. Bu 4 tane iş zaten yapıyoruz. Ben bunu işten saymıyorum. Bunu işten saymıyorum çünkü bu zaten işin farzı zaten. Bundan başkasını yapmak bize değer katacak. O da nedir? Üretim, ekonomi, işsizlik. Yani beni herhangi bir Ulubeyli kardeşim çocuğumu işe koy diye gönderdiği zaman işe koy dediğinde ne? Ya güvenlik elemanı olacak ya temizlik elemanı olacak. Aslan gibi çocuklar. Tamam mı? Gayet başarılı genç kızlar, aslan gibi çocuklar temizlik elemanı olacak, güvenlik elemanı olacak. Yani olacak şey değil yani. Asgari ücretten. Halbuki Ulubey, ben bir sürü Davos toplantısına katıldım İsviçre'de. Davos. Hatırlarım bir gün hatta ben Ulubey'den bir yayın yaparken nasıl olduysa ağzımdan çıktı. Davos'tan yeni gelmiştim. Ulan Davos, Davos, Davos diyorlar. Ulubey'in her tarafı Davos. Her tarafı. Şayip Tepesi'de Davos. Her tarafı Davos. Her tarafı. Tamam mı? Böyle bir yer ama biz bunun farkında değiliz. İsa Bey'in bahsettiği gibi Ulubey kaydı ya, binalar gitti aşağıya. 20 metre, 30 metre, 50 metre. Blok halinde binalar kaydı. DSİ bağlıydı o zaman bana. Bütün makinalarıyla <laughs> şeyi yerine koyduk. Bir de hastane yolunu falan açtık yukarıda.
evet.
Yani biraz bir şeyler de yaptık ayrıca çaktırmadan. Yani hayatı daha kolay hale getirdik Ulubey'i. Ulubey onun için çok güzel bir yer. Yapacağımız şey şu arkadaşlar. Şimdi tabii ki bir sürü şey konuşacağız. İstekleriniz olacak ama ben de sizden bir şeyler isteyeceğim. Mesela hayvancılığı nasıl canlandıracağız? Fındık bahçelerinde ikinci ürün ne olacak? Tamam mı? Turizmle ilgili ne yapacağız? Küpkayanın yanına neler koyacağız? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Benim tarzım bu. Karşılıklı. Tamam mı? Bunu niçin yapacağız? Sizin için değil. Çocuklarınız için, torunlarınız için. Bu torunlarınız gurbete çıkmayacak. Bakın biz Akdeniz Karadeniz yolunu yapıyoruz. 3 günde denizden dolaşıp da Karadeniz'den Marmara, Ege haritayı gözünün önüne getirin. Akdeniz'e 3 günde gemiyle döndüğünüz yere 6 saatte yukarıdan aşağı Mersin'e ineceğiz.
Ulubey'den, Mesudiye'den, oradan aşağıya Mersin'e 6 saatte arabayla. Ne olacak burada? Bütün sizin ürettikleriniz Mersin'den Arap dünyasına, belki Uzak Doğu'ya gidecek. Aşağıdan gelen de size gelecek. Arada da Mersin'le Ordu arasında 41 tane vilayet var. Kayseri, Sivas filan, Erzincan. Bunların bütün malları ya Ordu'dan, yani Ulubey'den geçerek ya da Mersin'den aşağı inecek. Aslında biz eğer elimizi tutmazsak, çabuk tutmazsak Kayserili, Sivaslı sizin bu yerlerinizi alacak. Buralarda yer alacaklar. Değeri artacak yani. Onun için yerlerinizin kıymetini bilin. Normal olarak bizde işte birinci yılda azıcık iş yaparsın, ikinci yılda biraz daha, üçüncü yıl 4, 5 yıla yayarsın, beşinci yılda seçim öncesinde bir iki de göz boyarsın, seçim yaparsın, girersin. Biz öyle yapmadık. Biz fırtına gibi girdik işin içine, 5. vitese aldık arabayı. Hemen hemen 5 yılda yapılacak şeyi aşağı yukarı 20 ayda bitirdik. Doğulu, Fındıklı 750, Akoluk, Ohtamış, Sayaca toplam 5800 metre. 19.500 metre su hattı çalışmalarımız devam ediyor. Bak 6.000'ini yaptık, 19.500'ü devam ediyor. Bunlar da yapılacak. 5 adet su deposu, 2 adet su alma yapısı, 1000 kişilik foseptik çukuru çalışmalarımız devam ediyor. Bunun maliyeti 5 milyon lira. Fen işleri de sati asfaltta 27 kilometre, sıcak asfalt 23, yeni yol açma, yol genişletme 22 kilometre, sanat yapıları dahil çalışmalarımıza 15 milyon lira KDV hariç para harcadık. Tamam mı? Bunlar çatır çatır bu dönemde yaptık. Tamam mı? Bu arada Küpkaya Kanyon'da yürüyüş yolu yaptık. Ulubey ilçesi Kızılen Mahallesi cami çevre düzenlemesi tamamlandı bildiğim kadarıyla. Ulubey çok amaçlı spor sahası hayırlı olsun diyoruz. Turizm geliştirme çalışmalarında işte Kadıncık Şelalesi, Ulubey Çağlayan Şelalesi, çay evlerini yerleştirdik. Çaysız keyif olmaz dedik. Ulubey ilçesinde işte Atatürk Caddesi'nde 162 tane binanın cephe iyileşme projesi hazırlandı. Bunlarla ilçemizi estetik bir görünüşe kavuşturacak. Tıpkı buradaki Sırrı Paşa gibi güzel bir hale gelecek Ulubey'imiz.
Ben Sayın Bakanımıza ilçemize bu ana kadar yapmış olduğu yatırımlardan dolayı ve bundan sonra yapacak olmuş olduğu yatırımlardan dolayı şahsına ve ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. Tabii 2019-2020 yılları arasında sadece 60 kilometre yakın emisyonlu asfalt ve sıcak asfalt çalışması yaptık. Ben başta Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e ve ekibine teşekkür ediyorum. Yine biliyorsunuz Küpkaya Kanyonumuz vardı. Oradaki çalışmalar bitti. Yine Ulubey'in merkezinde çok amaçlı spor salonu yapıldı.
Bu yıl planlamış olduğumuz çalışmalar doğrultusunda yaklaşık 80 kilometre yakın bir asfalt çalışmamız olacak. Ve bu anlamda ilçemizin belki de grup yollarının %80'ini bu yıl itibariyle bitirmiş olacağız. Tabii biz ne kadar teşekkür etsek, ne kadar güzel söz söylesek de bile Sayın Bakanımıza azdır.
Estağfurullah.
Biliyorsunuz Ulubey 2004'te tamamen göçmüştü. O zaman Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'ydı. DSİ de Sayın Bakanımıza bağlıydı. Bütün talimatları doğrultusunda Karadeniz'de ne kadar makine varsa kaldırılmaz denen Ulubey'e naklettirerek gece gündüz Ulubey'in tekrar ayağa kalkmasında çok ciddi emeği vardır. Oradaki projelerden bahsetmek istemiyorum. Karadeniz Akdeniz yolu, havalimanı, üniversite ve doğalgaz Ordu'ya getirildi. Ben Ulubey'e bu anlamda biliyorsunuz dış cephe gidilmeyle alakalı Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda çalışmalar başladı. İnşallah sadece Ulubey'imizin 1 Nisan Caddesi'nde veya meydanında değil, aynı zamanda eski Devlet Hastanesi güzergahındaki bulunan bir sokağımızın da yapılması konusunda kendilerine durumu arz ediyorum şimdi burada. Sizin de bu konuyla ilgili sabah meclis toplantımızda arkadaşlar söylemişti bana, özellikle ilçe başkanımız. Yine OSKİ Genel Müdürümüze teşekkür ediyorum.
Evet.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım.